Sergisi değil, Bağcılar Belediyesi Vefahane Yaşam Merkezi kursiyerleri burada Anadolu'nun geleneksel kütüphanesinde ziyaretçilerini bekliyor. Benim de bugün yanımda çok değerli bir bilim var. Kendisi sergiyi
Saygıdeğer Genel Müdürü, çok kıymetli belediye başkan yardımcılarımız, kıymetli birim müdürlerimiz, kıymetli kursiyerlerimiz, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Anadolu motiflerinin sergilendiği Vefahane Yaşam Merkezimizin çok kıymetli kursiyerlerince çıkmış olan sergimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Olarak Gazze'de yapılan, Refah'ta yapılan, Filistin'de yapılan katliamı lanetlemeyle başlıyoruz. Oradaki yapılan katliamı mutlaka dünya tarafından daha fazla duyulmasını, toplumsal anlamda da ülkemizdeki bu e, yapılan zulme karşı bilincin daha da fazla oluşabilmesi adına bunu mutlaka vurgulamanın önemli olduğunu hissediyoruz. Tamam mıyız?
Harika.
Öyle mi?
Harika.
Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Trakya'daki canlılık, hareketlilik, oradaki insanın o canlılığı, neşesi.
Elinize sağlık. Çok güzel oldu. Sağ olun. Bugün çok özel bir mekanda Rami Kütüphanemizde kursiyerlerimizin ürünlerini sergileme fırsatımız oldu. Kütüphanemize, genel müdürümüze öncelikle teşekkür ediyoruz. İstanbul'un en büyük kütüphanesi ve çok özel bir mekanda bizler de vatandaşlarımızla kıymetli ürünleri, kıymetli kıyafetleri buluşturmuş olduk. Tabii Anadolu motiflerinin sergilendiği sergi aslında Anadolu'daki bizim o kadim geçmişimizin bir göstergesi. Bağcılar da Anadolu'nun her tarafından gelmiş vatandaşlarımız tarafından oluşan bir ilçe. Anadolu'nun adeta mozaiği ve bu açıdan da aslında geldikleri toprakların ve geldikleri yörelerin geleneklerini buraya taşımış oldular. Oradaki düğünlerde giyilen kıyafetler, kına gecelerinde giyilen kıyafetler, özel günlerde giyilen kıyafetlerin örneklerini görmüş olduk. E, tabii kimler yaptı derseniz bu Kıymetli kıyafetleri, kıymetli ürünleri altmış yaş üstü büyüklerimiz, Bağcılar Belediyesi olarak oluşturduğumuz Vefahane Kültür Yaşam Merkezimizde bin üç yüz kursiyerimiz içerisinden sekiz kursiyerimizin emeğiyle ortaya çıktı. Vefahane Yaşam Merkezimiz altmış yaş üstü bin üç yüz Bağcılarlı hemşehrimizi ağırlamakta. Sabah onları evlerinden alıyoruz, akşam evlerine bırakıyoruz. Gün içerisinde on iki farklı alanda atölyelerimiz, altı farklı alanda da terapi düzenliyoruz. Kuaförlerimiz var, onlara hizmet eden kişisel bakımlar boyutunda önemli katkılar sunuyoruz. Aynı zamanda özel spor hocamız da birebir spor yapıyorlar. Diyetisyenimiz de daha sağlıklı bir geleceği inşa ediyoruz. Yine aynı zamanda psikologlarımızı da onlara ruhsal destek de verme gayreti içerisindeyiz. Yaşlanan bir dünyada, yaşlanan bir Türkiye'de özellikle yaşlı dostu bir kent olma adına da önemli bir mesafeyi kat ettik. Türkiye'de çok özel ve çok önemli bir merkez kurduk Vefahane Yaşam Merkezimizde. Geleceğin bizi bekleyen en önemli alanlarından bir tanesi yaşlılıkla ilgili mücadeleyi iyi bir şekilde yürüttüğümüze inanıyoruz. Bütün Türkiye, bütün belediyelerimize de mutlaka örnek olmasını ve bu önlemlerin şimdiden belediyelerimiz tarafından alınması gerektiğini de özellikle vurgulamak istiyorum.
Bugün e, Vefahane Kültür Merkezi'nde, Yaşam Merkezi'ndeki e, belli yaştaki ins- e, bayanlarımızla e, Anadolu'dan e, birçok bölgeden esinlenerek yöresel bazı e, giyimlere e, öncelik verdik. E, kıyafetlerimizde yöresel bazı temalara dokunduk. E, yani oradaki özellikleri e, çizgilere taşımaya çalıştık. E, birçok yöremiz var. İç Anadolu, Orta Anadolu, Ege bölgesi, Selanik, e, Trakya, e, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, oradan birçok çizgimizi göstermek istedik. E, ve e, Çerkez mesela o, ondaki bazı çizgileri de giysilerde göstermeye çalıştık. Burada e, birçok kıyafette onların çizgilerini görebilirsiniz. altmış yaş üzeri hanımlarla burada o şekilde çalıştık. sekiz kişi. sekiz kişiyle e, işleri çıkarmaya çalıştık. otuz parça. Hepsi e, Doğu Anadolu, e, Güneydoğu Anadolu, hepsi dağınık bir şekilde. E, yörelere dağıttık, o şekilde çalıştık üründe. Mesela Osmanlı'daki levazım e, yardımcı olan, e, Osmanlı'nın yardımcısı olan o şehzadenin elbisesini günümüze uyarlamaya çalıştık. Osmanlı'nın e, mesela kap, oradaki kaftanı şimdiki kap e, dış giyime aktarmaya çalıştık. E, desenlerde, cami desenlerindeki çizgileri kumaşlara aktarmaya çalıştık. Yani oradaki e, o havayı hissettirmeye çalıştık giysilerimizde.
Grupça güzel bir çalışma oldu. Birbirimizle anlaşarak, fikir de alışverişi yaparak, ondan sonra birbirimize sorarak kalıp çıkardık, dikişleri yaptık, ütüsü olsun. Eğlenceli bir şekilde eğlenerek, yani severek, mutlu olarak yaptık hep. Yani bir ürünler çıkarma hevesi vardı içimizde. İçimizde olan şeyleri dışarıya çıkarmak oldu yani. O yüzden mutlu olduk. Güzel güzel bir çalışmalar çıkarmaya. Doğu Anadolu, e, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, e, Ege bölgesi, bütün o yörelerden esinlenerek bir şeyler, bir ürünler çıkarmaya çalıştık işte meydana. İnşallah güzel şeyler de çıktı. Biz de mutlu olduk yani hocamızla beraber, hocamızın eşliğinde sekiz arkadaş, gerçi e, kimimiz ütüde iyi olan, her şeyde birbirimize imece usulü gibi yani. Çok güzel öyle bir çalışmamız oldu.